Evet, kristal yapılarda gözlemlediğimiz ara yüzeysel hatalardan devam edelim. Tane sınırlarından bahsetmiştik. Kristallerde gözlemlediğimiz bir diğer ara yüzeysel hata türü de ikizlenme adını verdiğimiz bir hata. Burada örneğin bir görselleştirmesi sunuluyor iki boyutlu bir resim üzerinde. Buradaki kristal yapının ekrandan içeriye doğru devam eden üç boyutlu bir yapı olduğunu aklımızda tutalım bu görselleştirme üzerinde düşünürken. Bir kristal içerisinde bir düzlem üzerinde yapının her iki tarafında simetrik bir yapı oluşmuşsa oluşan bu duruma kristalin ikizlenmesi adını veriyoruz. Yani şöyle farklı bir renk alayım. İkizlenmenin gerçekleşmiş olması için dolayısıyla iki tane koşulun sağlanmış olması gerekiyor. Bunlardan birincisi kristal içindeki bir düzlem etrafında ikizlenme gerçekleşecek demiştik. Dolayısıyla ilk olarak bir düzleme ihtiyacımız var. Tabii bu üç boyutlu bir yapı olduğu için burada mavi renkle gösterilen çizgi de ekrandan içeriye doğru bu şekilde giden bir düzlem. İlk olarak bir düzleme ihtiyacımız var ikizlenmeden bahsedebilmemiz için. Bu düzleme ikiz düzlemi adını veriyoruz. İlk olarak bir düzlem etrafında gerçekleşmiş olması gerekiyor. İkinci olarak da bu düzlemin her iki tarafında sanki bu düzlem bir aynaymış gibi kusursuz simetriye sahip bir yapı oluşması gerekiyor. Yani düzlemin her iki tarafında kristalin tamamıyla simetrik bir yapı sergilemiş olması gerekiyor. Simetrik bir yapı oluşması gerekiyor. Bu iki koşul sağlanmışsa bir ara yüzeyin etrafında oluşan duruma ikizlenme adını verebiliyoruz. Şimdi bu ikizlenme ne şekilde ortaya çıkabilir, ne şekilde oluşabilir? İsterseniz bir de ona bakalım. Üç ayrı işleyişle ikizlenmenin gerçekleştiğini görüyoruz. Bunlardan birincisi kristalin büyümesi esnasında. Kristal büyürken kristaller ikizlenebiliyorlar. Bu tür ikizlenmelere büyüme ikizi adını veriyoruz. Örnek olarak Wikipedia'da bir resme bakalım. Burada bir pirit kristali gösteriliyor. Tabii çok uzun yıllar boyunca büyümüş bir kristal bu. 3 tane ikizi oluşmuş gördüğünüz gibi. O yüzden Uzun yıllarda büyüdüğü için buradaki kristallerin her birinin tek taneli yapıda olduğunu biliyoruz ve oldukça büyük, gözle görünebilen bir düzeye erişmişler. Bir kristal büyürken büyüme esnasında oluşan bazı sorunlar nedeniyle bu kompozisyondaki bir dalgalanmadan olabilir ya da çevresindeki bir sıcaklık dalgalanmasından olabilir. Meydana gelen bu tür ikizlenmelere büyüme ikizi adını veriyoruz. Bunlardan farklı olarak bu ikizlenme işleyişi mekanik şekil değişimi sırasında da karşımıza çıkabiliyor. Bu durumda oluşan ikizlenmelere mekanik ikiz adını veriyoruz ya da mekanik ikizlenme olarak değerlendiriyoruz. Bu mekanik ikizlenme işleyişini belki bir örnek üzerinde gösterebiliriz. Diyelim ki buradaki gibi bir kristal yapı var elimizde. Şöyle hızlı bir şekilde atomları orada gösterdiğimiz gibi şöyle diagonal bir, daha doğrusu 90 derece değil, böyle bir açıyla konumlanmış olsunlar birbirlerine. Ve bu kristal üzerine bir miktar mekanik yük uygulayarak bu kristalde bir ikizlenme yaratmaya çalışalım. Hatırlarsanız dislokasyonlardan bahsederken dislokasyon hareketinin oluşabilmesi için kayma düzlemine kesme kuvvetlerinin etki etmesi gerekiyor demiştik. Aynı durum ikizlenme için de geçerli. İkizlenmenin gerçekleşebilmesi için ikiz düzlemi, yani ikizlenmenin oluşacağı düzleme paralel kesme kuvvetlerinin etki etmesi gerekiyor kristale. Örneğin ikizin birazdan burada oluşacağını biliyoruz. Yani ben çizeceğim için biliyorum. O yüzden eğer ikizlenmeyi ben şu şekilde gösterirsem, daha doğrusu kristal üzerine etki eden kesme kuvvetini bu şekilde gösterirsem, bu yüzeye soldan sağa doğru, üst yüzeye de sağdan sola doğru etki eden bir kesme kuvveti olsun. Böyle bir kuvvet sonrasında atomlar konumlarını değiştirerek, tabi alt taraftaki atomlar konumlarını değiştirmeyecek, İkizlenme düzlemin sadece bir tarafında meydana gelecek. Buradaki atomlar konumlarını muhafaza ediyorlar. Üst taraftaki atomlar ise bunun bir ayna simetrisini meydana getirecek şekilde buradaki atomlar ikiz düzleminde kalıyor. Buradaki atomlar, üstte kalan atomlar tam bunların hizasına gelecek şekilde, buradaki tam bunun hizasına gelecek. Bu şekilde her iki tarafta sanki arada ayna varmış gibi simetrik bir yapı oluşturabiliyorlar.
İşte bu duruma mekanik ikizlenme adını veriyoruz. Bundan farklı olarak bir de tavlama ikizlenmesi var. Tavlama ikizi adını veriyoruz bu şekilde ortaya çıkan ikizlenmelere de. Tavlama ikizi de adı üzerinde malzemeler yüksek sıcaklıkta tavlanırken ortaya çıkıyor. Yani bir malzemenin kristal yapısı, kristal taneleri yeniden kristallenirken ortaya çıkan bazı sorunlardan, yine dediğim gibi bazı sıcaklık dalgalanmalarından olabilir ya da kristallerde olan bazı gerilimlerden kaynaklanabilir. Ya da kristaller tavlama esnasında büyürken ortaya çıkabiliyor bu ikizlenmeler. Yani yine kristal üzerine bir gerilim etki ettiği için ortaya çıkıyor. Fakat aralarında şöyle bir fark gözlemliyoruz. Mekanik ikiz ve tavlama ikizi arasında. Şöyle bir tane sınırı çizmeye çalışayım buraya. Örneğin bu bir, şöyle bir tane olsun. Bunlar tane sınırları. Arada bir tane duruyor. Aynı taneyi ya da farklı bir tane de olabilir. Aynısı olmasına gerek yok. Bir de tavlama ikizi için çizeyim. Mekanik ikizlenmede bir ikiz oluştuğu zaman tane içerisinde bu ikizin şu şekilde tanenin bir ucundan başlayıp diğer ucuna doğru uzanan bir şekilde oluştuğunu görüyoruz ve böyle bükümlü bir yapı içerisinde ortaya çıkıyor. Bunun nedenini aslında burada çok fazla girmek istemiyorum. Fakat yani çok ezbere bir şekilde de geçmek istemiyorum. O yüzden belki size ufak bir izlenim verebilirim bunun nasıl oluştuğuna dair. Bunun ayrıntılarından martensit şekil değişiminden bahsederken ayrıntılarına gireceğiz. Bu tür bükülmeler neden meydana geliyor? Çok benzer bir işleyiş var. Eğer siz böyle bir kübik bir yapı ele alır ve bunun her iki tarafına bir kesme kuvveti uygularsanız şu şekilde, tıpkı buradaki kristale uyguladığımız gibi ve diyelim ki yapıda böyle bir şekil değişimi yarattınız. Yani üst tarafı buradaki kübün uygulamış olduğunuz kesme kuvvetinden etkilenerek bu tarafa doğru yattı. Eğer bu şekil değişimini bir kısıtlanmış bir hacimde, yani kısıtlanmış hacimden kastettiğim şey şu, bunun üst tarafı serbest. Dolayısıyla kuvvete paralel şekilde bir tarafa doğru yatabiliyor. Fakat bu kesme kuvvetini uyguladıktan sonra eğer oluşan şekil değişimi bu yapının içinde kalacaksa, üstte ve altta şekil değişimine uğramayan kısımların arasında kalacaksa, bu şekilde kısıtlanmışsa bu sefer şöyle bükülmüş bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Belki eğer metalürjiyle ilişkiniz varsa çeliklerde gözlemlediğimiz martensit iğnelerinin de böyle bükülmüş bir yapıda ortaya çıktığını gözlemleriz. O da kesme kuvvetiyle ortaya çıkan bir şekil değişimi türü. Aslında bir faz dönüşümü demek daha doğru martensitik dönüşümlere. Fakat burada çok fazla ayrıntılarına girmeyelim. Bunun böyle bükülmüş bir yapıda ortaya çıkması yine şekil değiştirmeyen bir hacim içerisinde yer alıyor olmasından kaynaklanıyor. Tavlama ikizinde ise böyle kristal üzerine mekanik ikizde olduğu gibi çok net etki eden bir kuvvet yok. Yine kesme kuvveti etki etmesi lazım ikizlenme olabilmesi için. Fakat bu bu kadar net tanımlanmış doğrultu açısından bir kuvvet değil. O yüzden burada gözlemlediğimiz ikizlenmeler tavlama ikizinde böyle bükülmüş olarak değil, daha ziyade düz bantlar halinde tanenin bir ucundan başlayıp diğer ucuna ulaşan böyle düz bantlar şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani eğer mikroskop altında bir ikiz gördüğünüzde bu bir tavlama ikizi midir yoksa bir büyüme ikizi midir anlamak için herhalde kolay bir yöntem diye düşünüyorum. Tavlama ikizleri genellikle yüzey merkezli yapılarda karşımıza çıkan bir ikizlenme türü. Bundan da bahsedelim. Mekanik ikizlenmeler ise daha ziyade hacim merkezli yapıda, hacim merkezli kübik yapıda ve hegzagonal sıkı paket yapıda karşımıza çıkıyor. Daha genellikle. Bir de bu ikizlenmeleri nasıl adlandırdığımıza bakalım. İkizlenmeler dediğim gibi belli düzlemler üzerinde yer alabiliyorlar ve belli doğrultularda gerçekleşiyorlar. Örneğin mekanik ikizden bahsederken hacim merkezli küpte sıklıkla görüyoruz dedik. Örneğin bir hacim merkezli kübik yapı içerisinde bir ikizlenme diyelim ki 1-1-2 düzlemi üzerinde gerçekleşmişse ve 1-1 yönünde 1-1-2 düzlem ailesi, bildiğiniz gibi çengel parantezler düzlem ailesini belirtiyor ve 1-1-1 yönünde onu da bir yön ailesiyle gösterelim köşeli parantez kullanarak, pardon açılı parantez kullanarak 1-1-1 yön ailesi doğrultusunda gerçekleşmiş bir ikizlenme varsa karşımızda bu ikisini yan yana yazarak ikizi tanımlıyoruz. Yani bu ikiz 1-1-2 düzleminde ve 1-1 1-1-1 yönünde oluşan bir ikizdir diye yazıp indislerini yanına ikizi yazarak bu ikizlenmeleri adlandırabiliyoruz. Dislokasyon hareketine benzer tarafları da var ikizlenmelerin.
Yani kristalin bir kısmı diğer kısım sabit kalırken kristalin bir kısmı bir düzlem üzerinde hareket ediyor. Fakat dislokasyon hareketinden çok farklı. Öncelikle dislokasyon hareketinde bildiğiniz gibi atomlar düzlem düzlem ilerliyorlar, sıra sıra ilerliyorlar. Burada ise hacimsel, topyekün bir hareket var. Birdenbire meydana gelen bir şekil değişiminden bahsediyoruz. Aynı zamanda dislokasyon hareketinde atomlar bir kristal kafes pozisyonundan diğerine kadar ilerliyorlardı. Tam şekil değişiminin olduğu yerde. Mekanik ikizlenmede ise buradaki atom buraya gelmeden önce hatırlarsanız buradaydı. Yani bir kafes sabitinden çok daha az miktarda konum değiştiriyor atomlar. İkizlenmenin bu nedenle ortaya çıkardığı şekil değişimi çok ufak. Yani dislokasyon hareketiyle elde edebildiğimiz plastik şekil değişimine kıyasla ikizlenme çok ufak miktarda şekil değişimi çıkartabiliyor. Fakat plastik şekil değişiminde, kalıcı şekil değişiminde ikizlenme bizim için çok önemli. Özellikle sınırlı sayıda kayma düzlemi olan kristal yapılarda kuvvetin yönüne göre çok kaymanın oluşabilmesi için uygun açılarla konumlanmamış bazı kristallerde ikizlenme olduğu zaman kristalin ikizlenen bu yeni tarafında uygulanan yüke göre uygun açılarda konumlanmış düzlemler bulunabiliyor. Yani bu uygulanan kuvvetin kesme bileşenlerinin yer alabileceği şekilde konumlanan düzlemler ikizlenme sayesinde istenilen açılara taşınabiliyor. O yüzden normalde şekil değişimine girmekte sıkıntı yaşayan bir malzemenin şekillenmesini kolaylaştırabiliyor bu ikizlenmeler. O yüzden özellikle az sayıda kayma sistemine sahip olan hegzagonal sıkı paket yapıda çok sıklıkla görüyoruz.